Kaçıncı?
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kurtuluş Konserleri kapsamında Manuş Baba Kula ilçesinde sahne aldı. Kula'nın yüz ikinci Kurtuluş Yıl Dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen konsere Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek ve protokol üyeleri katıldı.
Biz pes etmeyiz, yürüyoruz arkadaş.
Kula Belediye Başkan Vekili Semra Gündüz'ün sahne alan Manuş Baba'ya çiçek takdiminin ardından Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek sahnede vatandaşları selamladı. Kula'nın meleği olarak tanınan bedensel engelli Deniz Gündüz'ü sahneye alan Başkan Zeyrek, eşi Nurcan Zeyrek'le birlikte Manuş Baba'ya Manisa'ya özgü hediyeler takdim etti. Başkan Zeyrek yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Kula'mızın kurtuluşunun tam yüz ikinci yılı. Öncelikle Kula'mızı, Manisa'mı, bu güzel ülkemi kurtaran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarının önünde saygıyla eğiliyorum. Manuş Baba çok güzel bir şey söyledi. Aşkımız ölene kadar dedi. İnanın ki benim de Kula'ya aşkım, Manisa'ya aşkım ölene kadar sürecektir, ölene kadar. Bu güzel şehrimde yaşayan bir buçuk milyon kişinin huzurlu olabilmesi için, mutlu olabilmesi için, çiftçimizin para kazanması, esnafımızın para kazanması için inanın ki çok çalışıyorum. Çok çalışıyorum, çok çalışacağım, hep çalışacağım sizler için.